Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için dokuz Eylül haftasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili Başaklar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere kartlarınızı çekeceğim. Ama önce tabii ki biraz karıştırmak istiyorum. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizin de güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin sevgili Başaklar. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili Başaklar. Şimdi hazırsanız kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada Instagram kullanan e, varsa aramızdaki eminim vardır. Telveci Kız Instagram hesabımı takibe almaya davet ediyorum Instagram kullanan arkadaşlarımızı. Çünkü orada da güzel içerikler çekiyoruz ve enerji çalışmaları, sevgi bağı, e, kısmet açma vesaire bununla ilgili e, detayları Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Bütün sıkıntılar gitti gibi duruyor. Hadi bakalım. Oh, tertemiz bir fincan var şu anda karşımızda sevgili Başaklar. Anlayın arkadaşlar, hemen şöyle bir göz atsınlar. Bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve kendi hissettiklerimle elbette ki devam edeceğim. Şöyle herkes gördüyse. Bu arada neden biz fincanı göremiyoruz kamera önünde siz yorum yaparken diye yazan arkadaşlar oluyor. Gördüğünüz gibi e, bulanıklaşmalar yaşıyoruz. O sebeple ben daha iyi yorum yapabilmek adına fincanı elime almayı tercih ediyorum sevgili Başaklar. Şimdi yani bir kere daha fincanı açtık, gördüğünüz gibi bütün sıkıntılar aktı gitti. Allah'ın izniyle bu hafta e, sizin için güzel bir hafta olacak gibi duruyor. Bu hafta var olan problemleriniz, sıkıntılarınız, stresleriniz, bunlar her neyse bunlar bir çözüme ulaşacak gibi görünüyor. Ee, büyük olasılıkta e, rahatlayacaksınız bu manada diyebilirim. Hatta yani yüzde yüz rahatlayacaksınız diyebilirim. Hayatınızda sizi sıkıntıya sokan dert, tasa hiçbir şey kalmıyor inşallah. Hepsini çözüyorsunuz sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra bakın bir kavuşma var burada. Yani özlediğiniz biriyle bir araya gelme, eski sevgilinizin size adım atması, Ee, uzun zamandır görüşemediğiniz bir e, aile bireyiyle ya da dostunuzla, arkadaşınızla e, o fırsatı bulabilme. Yani adeta dediğim gibi bir kavuşma, çok özlediğiniz birisiyle bir kavuşma yaşanacak gibi duruyor bu hafta. Ee, hadi bakalım hayırlısı diyorum. Kimse gönlünüzden geçen, kimi görmek istiyorsanız, kiminle o, o anı yaşamak istiyorsanız o olsun inşallah sevgili Başak Burçları. Bunun yanı sıra <clears throat> bakın bir e, kişi var hayatınızda. Bu bir arkadaşınız, bu bir dostunuz olabilir. E, bir konuda destek alacaksınız ondan. Yani e, maddi bir destekten bahsetmiyorum yalnız. Manevi bir destekten bahsediyorum. Yani bir e, işinizi halledebilir, bir işinizi çözebilir. E, ona bir bir yardım isteyebilirsiniz bir konuda, onu halledebilir. Yani bir arkadaşınızdan, dostunuzdan yardım alacağınız ve onun yardımıyla birlikte çözeceğiniz bir durum, bir problem ya da e, problem de demeyelim, belki bir işinizi halledecek, bilemiyorum ama böyle bir durumda e, Allah'ın izniyle var e, sevgili Başak Burçları. Şimdi sizin de bu arada çok dedikodunuz yapılacak bu hafta ama çok girmek istemiyorum. Bu birçok burçta çıktı. Sanırım bu insanlar bu dönemde gökyüzü hareketleriyle ilgili olabilir. Ağzı olan konuşacak sanırım. Sizin de yine bol bol dedikodunuzun yapılacağı bir hafta gibi görünüyor sevgili Başaklar. Bir haberiniz var. Bu haber sizin zaten beklediğiniz bir haber. Ee, belki biraz gecikmiş olabilir ama dokuz Eylül haftasında bu haberi alıyorsunuz. Parasal bir haber olabilir. Parayla ilgili bir haber olabilir. Yani işsizseniz, bir yerlere başvuru yaptıysanız oradan dönüşler olabilir. Ee, bir kredi başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Onun onaylanma haberini bekliyor olabilirsiniz. Yani ben bu aklıma ilk gelen örnekler bunlar olduğu için bunları söyledim. Ama parayla ilgili bir e, haberiniz olacak gibi duruyor. Ayrıca bakın, anne ya da babaysanız çocuklarınızdan yana da şanslı olacağınız bir hafta sizi bekliyor sevgili Başaklar. Yani çocuklarınızın e, hayatlarındaki bazı gelişmeler sizi mutlu edecek gibi duruyor Allah'ın izniyle diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Hadi bu sıkıntı tabaktan da aksın gitsin inşallah. Ee, bu arada tabak akarken ben yine her zamanki gibi aynı hatırlatmayı yapacağım. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve hatta ay burçlarını izleyip dinlesinler. Çünkü bu bir genel açılım ve genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız elbette ki yok sevgili Başak Burçları. Artık eski aboneler bunu ezberlediler. Onlar buraya atlıyorlardır yüksek ihtimalle ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar etmem gerekiyor.
Biraz daha aksın istiyorum. Ee, ama size daha fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle sizler gördüyseniz ben burada e, akıtmaya devam <laughs> edeceğim. E, ve hemen gördüklerimle başlayacağım. Şimdi bakın, e, inat birisiyle e, bir muhataplığınız olabilir. Yani bu kişi ailenizden biri olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir. Bir konuda böyle bir inat yapıyor gibi ve e, bu inat sizi biraz böyle zorlayabilir. Artık e, hangi konuda inat yapacak bilemem tabii ki, o kadar detaya giremem ama sizi biraz zorlayacak gibi duruyor. Yani böyle bir aranızda bir inatlaşma demiyorum aslında. Sizin inatlaştığınız bir durum yok. Karşınızdaki kişi bir konuda size resmen böyle ayak diriyor. Ee, sizi o anlamda biraz zorlayacak gibi duruyor. Ama tatlıya bağlanır. Yani neyse o inat yaptığı durum tatlıya da bağlanır. E, ama birkaç gün sizi böyle bir e, onun inadı, onun o e, ayak diremesi birkaç gün sizi biraz yorabilir e, sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra bakın burada bir anahtar var. Bunu elbette ki reel anlamda işte ev anahtarı, araba anahtarı, buna da yorabiliriz. Varsa böyle bir niyetiniz e, inşallah gerçekleşecektir. Ama bunu yeni bir kapıya, e, hayatınızdaki yeni bir yeniliğe de yorabiliriz. Yani belki yeni bir iş, evet, yeni bir aşk, neden olmasın? Ee, bir yenilik, bir yenilenme, hayırlı bir kapı. Yani bir anahtar var. Bu anahtar size güzel bir kapı açacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi ev almak istiyorum, araba almak istiyorum diyorsanız da yine bu konuda desteklenirsin, desteklenirsiniz. Anahtarınız eline, elinize geçer Allah'ın izniyle sevgili Başak Burçları. Ee, bir konu üzerinde yine ekstra ayrı olarak söylüyorum, bunu düşünüyorsunuz. Yani bir şey yapmak istiyorsunuz ama tam bir karar vermiş değilsiniz açıkçası. Ee, sizi düşündüren bir konu var. Hani yapsam mı yapmasam mı, belki bir yere gitsem mi gitmesem mi, bir şeyi alsam mı almasam mı e, düşüncesi olabilir elbette ki. E, o durum netleşemez. Yani bu hafta değil de zaten bu hafta netleştirmeyin de. Çünkü dediğim gibi hani çok böyle emin değil gibisiniz. Çok üzerinde duruyorsunuz. Önümüzdeki hafta inşallah netleştirirsiniz. Bu hafta o düşünce aynen devam edecek gibi duruyor. O da sizi biraz zorlayabilir. Yani karar verememek, e, kararsız kalmak bir konuda. E, ama dediğim gibi çok da netleşecek gibi de durmuyor açıkçası. Çok da hani hangi konuda karar vermeye çalışıyorsunuz e, bilemem ama verirsiniz diyemiyorum. E, eminim ki şu anda anlatmak istediğimi de anlatabilmişimdir. Ve bakın Biri bir hediyeyle geliyor. Aa, sizlerin bu arada doğum günleri. Evet. İyi ki doğmuşsunuz ayrıca. Hediye alma olasılığınız da yüksek. Artık kimden ne hediyesi bekliyorsanız gelsin inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Ve şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Elbette ki kartlarınızı teker teker açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli sevgili Başaklar. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Çünkü sizlerin beğenileri, yorumları hepsi bana birer motivasyon kaynağı efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hatta sesimi ilk defa duyanlar varsa lütfen bana yorumlarda bunu belirtsinler. Çünkü o yorumları okumak çok hoşuma gidiyor. Şimdi bu arada kartlarınızı da açmaya başladım. Gizli düşmana dikkat diyor. Bakın, gizli düşman var hayatınızda. Yüzünüze gülen ama e, arkanızdan iş çeviren tip ya da tipler var. Ee, özellikle iş hayatının içinde olanlar ekstra dikkat etsinler. Ama illaki iş hayatı ile ilgili bir durum olmak zorunda değil elbette. Benim direkt e, aklıma bu geldi ama böyle olmak zorunda değil. Belki de sosyal çevrenizde, belki e, akrabalar arasında böyle yüzünüze gülen ama arkanızdan iş çeviren kişiler olduğunu söylüyor e, kartlarımız. O kişilere lütfen dikkat edin. O kişiler size haksızlık yapma peşinde çünkü. E, haksızlığa uğramamak adına adımlarınızı bu hafta biraz daha dikkat, dikkatli atın. Varsa planlarınız kendinize dair çok yakınlarınız olmadığı sürece kimseyle de paylaşmayın efendim diyorum. Kaygısal, yani kaygılı bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle parayla ilgili ama bu durum dengelenecek. Yani parayla ilgili sizi kaygılandıran şey neyse düzelecek, o dengeyi yakalayacaksınız diyebilirim ve önünüzde seçeneklerin oluşacağı bir hafta olacak. Yani e, hakikaten böyle güzel anlamda söylüyorum, pozitif anlamda söylüyorum. Hep böyle seçenekler oluşacak. Ay hangisini seçsem diyeceğiniz, hangisini alsam <laughs> diyeceğiniz, hangisine gitsem diyeceğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor sevgili Başak Burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olup beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.